Şimdi de Ordu'nun Şirin ilçesi Akkuş'a gidiyoruz. Ve Akkuş Belediye Başkanı Sayın Ergüder Efil Bey ile yaptığımız röportajı ekranlara getiriyoruz.
Tarihi ilk çağ öncesi, yani yazının bulunmasından öncesine kadar dayanmakta olan Ordu'nun Şirin ilçesi Akkuş, bin dokuz yüz elli dört yılında ilçe olmuştur. Yüksek tepelerle çevrili ve bu tepeler orman ve çayırlarla kaplıdır. Bu yüzden de hem coğrafi konumu hem de Akkuş Belediyesi'nin yaptığı faaliyetlerle günden güne kalkınmakta ve modern bir ilçe olarak ilerlemeye devam etmektedir.
Piyasa borcu, S S K borcu, devlet borcu dört trilyon ki bu ölçekli beş bin nüfuslu bir ilçeye göre çok büyük bir rakam. Biz borçlarımızı yapılandırdık. Şu anda taksit taksit borçlarımızı ödüyoruz. Belediye bütçesinin büyük bir bölümü o ödediğimiz taksitlere gidiyor. Bu süreç içerisinde altı tane sıfır araç, bunların içerisinde cenaze aracı, itfaiye arazörü, çöp aracı, hidromek, silindir vesaire. Bir tane de ikinci el olmak üzere yedi tane araç aldık. Araç parkımıza.
Halktan gelen talepler doğrultusunda hizmet veren belediyenin yüz ölçümü iki bin sekiz yılından itibaren büyümektedir. Yapılan hizmetler arasında yedi tane belediyeye ait araç alınmış, elli kilometrenin üzerinde stabilize mahalle yolları yapılmıştır. Su sıkıntısı yaşanan mahallelerde ise su depoları yapılarak her evin su ihtiyacı karşılanmıştır. yedi bin metrenin üzerinde altyapı çalışmaları, on bin metrenin üzerinde de yol yapımı çalışmaları yapılmıştır.
İlçede yedi kilometre, yedi bin metre altyapı yaptık. Korge borularla. Pahalı bir yatırım. Büyük bir yatırım. on bin metrenin üzerinde yol döşedik. Ha, yolu nasıl döşedik? Biz yol döşemeden önce o yolun altyapısını ilke olarak kesinlikle yapıyoruz. Niçin buna önem veriyoruz? Çünkü o harcanan para yarın sokağa atılmasın, yani orası sökülmesin. Onun için altyapısını hem de sağlam yapıyoruz. Hemen mezarlığımızın bitişinde Orman İşletme Müdürlüğümüzden on dönüm arsa aldık. Arazi aldık. Ormanlık alan burası. Ve buranın belirli bir bölümünü şehitlik, belirli bir bölümünü de mezarlığa kattık. Yani mezarlığımız e, yirmi üç dönüm mezarlık, otuz üç dönüm oldu. on dönüm daha e, ilçe mezarlığımız büyüdü. E, ve Akkuş'a tarih boyunca yeter. Yani tarih boyunca yeter. YEDAŞ Belediye İşbirliği içerisinde İstiklal Caddesi dediğimiz ilçemizin ilk caddesi e, üzerinde e, çalışmamız var. E, elbette ki bu çalışmayı yaparken e, burası işte altyapısının bozulduğunu düşünüyoruz. Asbest su boruları var. Onları kaldıracağız. Ee, düz altyapıyı korge altyapıya çevireceğiz. YEDAŞ işbirliğiyle elektriği yer altına alacağız. Ee, böyle bir çalışma içerisindeyiz şu anda. Ee, inşallah onu da başarmış olacağız. Işıklandırma, çevre düzenlemesi bu anlamda yapacağız. Yani ilçemizi kasaba havasından, köy havasından minik bir şehir havasına sokma gayretleri içerisindeyiz.
Akkuş Belediyesi ilçe halkının rahat yaşaması ve kasaba görünümü değil de küçük bir il olarak görünmesi için ilçenin ilk caddesinde altyapı çalışmalarına başlamış ve bu doğrultuda çevre düzenlemesi ve ışıklandırmayla ilçenin modern görünümünü sağlamayı amaçlamaktadır.